Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba YouTube. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars tanıtıyorum. Yani ilk videom çok kaliteli olmayabilir. Merhaba demişken bir tane kanal önereceğim size. Emekli videoları var. Yani bazen bozukluk olmuş olabilir. Ama yani iyi videolar çekiyorlar. Emekli. Adı Halil Yusuf. Yusuf'un Y'si küçük, Halil'in H'si büyük. 2010. Ona gidebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Öyle şimdi videoya geçelim. Şimdi şöyle bir tane, yani kaç tane kilo öldürürsem o kadar su içeceğim. Birazcık değişik oldu ama öyle. Şimdi ne seçeyim? Mr. P seçeceğim. Bunu çoklu yapacağım bir dahaki videoda. Yarın gelecek. Şimdi şöyle, tamam. Aslında dur. Buraları geçelim en iyisi. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla aklıma yeni bir şey geldi. Çift hesaplaşmada takım arkadaşım kaç kişi öldürürse o kadar takla atacağım. Yani cidden inanın yapacağım bunu. Yani kötü olacak. Benim için şanssız olacak ama inşallah çok kilo öldürmez. Tabi göremezsem arkadaşımın killini bana uyarırsınız. Ben de o zaman takla atarım. Yani gözünüz önünde. Ama nasıl kamera yapacağız bilmiyorum onu. Tamam. Şimdi risk almayacağım bunu. Ay, risk almayacağım diyorum. Yani kolaylık olmasın diye düşük karakterlerimi almayacağım. Hangisi olsun? Hemen 8 bit değil. Poco. Tamam. 15 rütbeyle girdim. Takım arkadaşım ne kadar fazla kilo öldürürse ben de o kadar şey yapacağım. O kadar takla atacağım.
Hadi. Hadi Primo öl. Öl canım. Hadi. Hadi öl. Hadi. Şöyle. Yok ya da yok, şöyle. Dur öldüreyim en iyisi. Ha, eksiltsin bu arada. Benim killerim de eksiltsin. Tamam. Benim killerim de eksiltsin. Galiba arkadaşım bir tane öldürdü. Biri oldu. Ha, ben aldım onu. İşte diyecektim. Abi kupa düştüm. Şimdi kaç tane açıyorum? 2 tane mi açıyorum? Hiç açmıyorum. Ay hiç takla atmıyorum. Kafa gitti. <laughs> Mega kutu açacağım sanırım. <laughs> Bir an. Şimdi kaç? Hiç açmıyorum diye düşünüyorum. Hatta eksi bir tane açacaktım da. Poco almayayım ya. Poco çok kolay oldu. Poco 15 rütbenin en kolay karakteri. Hem Mr. P 20 yapmış olurum bu videoda beraber. Hem de zorluk olur. Benim için zorluk. Hatta o daha demin maçta yanlışlık olmuştu. Ben birinci olmuştum Mr. P ile. Lütfen çok kişi öldürme ya. Lütfen yalvarıyorum sana lütfen. Sana yalvarıyorum çok kişi alma. Bu arada sol alta hep bakacağım. Ya Meteor bana neden geldin? Heh. Tik sen öl. Heh. Lan öl. Heh, tamam. Hop. Takım arkadaşımla nöp çıktı ya. Aa tamam. Oyun bitti. Ben de kupa düştüm. Arkadaşım da kupa düştü. Ama ben takla atmayacağım. O yavaş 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 yavaş. 13'lü. Şaka mı yapıyorsun? Barley 13'tü. Daha ne diyeyim abi ya? Ya neden? Abi ölme bari, ölme bari lütfen yalvarıyorum. Tamam. Aa Allah, kafa gitti benim. Bir tane takla atacağım.
Ne kadar kill o kadar şey. Tamam. Şimdi 0 tane açıyorum. Abi o killerin hepsini ben almam lazım ya. Hiç açmıyorum. Ay açmıyorum diyorum ya. Hiç takla atmıyorum derken abi bir tane atıyorum. Bir tane takla atıyorum. İki tane atıyorum. Ne oldu abi? Ben sana dedim Cin ya, senden umutluydum ya. Bir de tekrar istiyor ya. Şimdi olmaz abi. Of. İki tane takla atacağım. Ben takla atıp geliyorum. Arkadaşlar attım şu anda çok kötü başım dönüyor. Ah, lan. Hem yoruldum, koşup geldim yatak odasına. Ah, yoruldum lan. Neyse. Koşa koşa sizi bekletmeyeyim diye. Aslında sizin için bir salise olacaktır. Şimdi seçeyim. Aslında Mr. P'yi yükselteyim ya. 20'ye gitsin o. Hem de ben de takla atmaya devam edeyim. Boynumu kıracağım. Bence bu videoda boynumu kırarım ben ya. Bu videoda boynumu kıracağım. Umutluyum. Ama abi korktum lan. Oy. Daryl sen nereden çıktın öyle? Kaç. Heh. Abi Poco'ya mı öleceksin? Hı. Şuradasın, şuradasın, şuradasın. Tamam. Gel. Gel yiyorsa. Tamam. Yiyormuş, tamam. <laughs> Burada %100. Ha, ultisi doldu. Değilmiş. Takım arkadaşım bir tane öldüremedi. Abi Spikes'ın. Bari bir tane öldürseydim, beni bir tane takla attırsaydı. Bayağı noob çıktı. <laughs> Neyse. Bir tane daha maç atayım. Bu sefer Colt atayım ya. Geçenlerde onu 8 seviye yapmıştım. 8 seviye olmasına uğurlu. Onu yükseltelim yani. Artı 9 alalım da.
Dermişim. Bir de -5 yiyormuşum. Çok iyi olur. Oo! Edeceğiz. Ay, gelme lan. Ay, gelme. Gelme. Geliyor musun? Geliyor. Gelmiyor. Yok, gelmiyor. Ben hemen çıkayım şu çalıdan. Gelmiştir büyük ihtimalle takım arkadaşı. Leon gelmiştir değil mi? Yok, gelmemiş. Gelmiş, <laughs> gelmiş. Gelmiş gelmiş de. Ha, bekle. Dur. Sen o... Tamam. Of, yukarısı bir var bir de. Orayı unuttum. Heh, öldü takım arkadaşım. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım şimdi? Dur. Kaçmam gerek ya. Kaçmam gerek. Kaçamıyorsun ki. Orada sıkıştım. Evet. Bu videoluk bu kadardı. Da. Aa, yine takla atmadım. Ama arkadaşlarım yani birkaç tane öldürmüş olabilir. O yüzden yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinize iyi, yani kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.